Afet sırasında doğru davranış şekilleri. Bu bölümde heyelan anında yapılması gerekenleri birlikte inceleyeceğiz. Kapalı alandaysanız, binadan çıkmak ve heyelan bölgesinden uzaklaşmak için yeterli vaktiniz yoksa içeride kalın. Sağlam eşyaların altında veya yanında çök, kapan, tutun hareketini uygulayın. Açık alandaysanız, tehlike anında heyelan veya çamur akıntısının yolundan uzak durarak hemen mümkün olduğu kadar yükseklere doğru uzaklaşın. Çevrenizde yaşayan insanları toprak kaymasına karşı uyarın. Çamur ve moloz akmasından kaçabilecek zamanınız veya etrafınızda arkasına saklanacağınız sağlam bir yapı yoksa, çök, kapan, tutun hareketiyle başınızı ve boynunuzu koruyun.